Transfer konusunda başkanımız, yönetim kurulumuz, izleme ekibimiz, scout, bizler, yardımcılarım, bütün ekip 10 aydır, 11 aydır hemen hemen oyuncu izliyoruz zaten. Trabzonspor'un faydasına, oyununa, yapısına, mali yapısına, ekonomisine en uygun, en faydalı kim olacak seçenekleri çıkartıyoruz. Bu bazen nokta transfer dediğimiz istiyoruz, bazen olmayabiliyor, oyuncu tercih etmiyor ki bir sürü parametreleri var. Dolayısıyla özellikle devre arasında bu çok daha zor. Ama herkes elinden gelen gayret, tüm gayreti gösteriyor. Bugün bunu söylemem gerekiyor. Bugün Trabzonspor'un geldiğimiz günden bugüne baktığınızda, aldığımız tüm risklere göre baktığınızda içeride genç oyuncuların sayısı, içeride genç oyuncuların değeri, piyasa değeri bugün 100 milyonu belki daha da aşabilir. Dolayısıyla bu Trabzonspor için olması gereken durum diye bunu hem başkanımızla hem sevgili yöneticilerimizle de konuştuk.